Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Bu D in 100 Vice var ya, ismini okuyamadığım şey oyun. Onun videosu 10 dakika olduğu için onu böleceğim. 3'er dakika yapacağım. Sonuncusu da 4 dakika olacak. Hesapladım aklımdan, ne kadar zekiyim. 4 dakika olacak. Zaten anladınız hangisini gösterdiğimi. Şu balık çocuğu dövüyor. O ölümün yüz şekli, yani Türkçesi. Bunu söylemek için bu duyuruyu çekiyorum. Haberiniz olsun. Bay bay yani. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle ölümün yüz şekli diye bir oyun oynayacağız. Bakalım. Ve bu arada bu oyun dünyanın en saçma oyunuymuş. Yani bunu öğrendim. Play Store'dan buldum. Dünyanın en saçma oyunu yazdım. Direkt bu çıktı yani. Böyle de anlayabilirsiniz yani. Şimdi başlayalım oyuna. Ben de ilk defa oynayacağım. Daha yeni indirdim. Bu neymiş şimdi? Anlamadım. Devam et. Ne yapacağız şimdi? Ben bir şey yapmadım. Ha, kurtulmaya çalışacağız, anladım. Tuvalet. Tuvalet. Ah! Olmadı. Öldük. Bu ne? Gördüm. Ne yapacağız? Göremedim. Bu ne lan? Of ya. Güzel oyunmuş ama. Bu ne? Ha, bu ne? Şimdi yine yapalım. Lan. Allah belanı versin ya. Anlamadım ki. Daha ilk başta öldük.
Kolay hadi. Bu. Üf, ne kadar zekiyim be. Şaka. Ezan okunuyor yalnız. 7 6 5 7 6 5. O dondurma yiyelim. Niye yemedik? Bunu ne yapacağız bilmiyorum ya. Aa, yüzüstü yapıştık lan. Beni tövbe. Öldüm yine ya. Yürü git. Bu ne? Boş ver, zaten hiçbirini kullanmayacağım.